Hayırlı sabahlar. Bugün 10 Muharrem Kerbela faciasının yıl dönümü. Konuyla ilgili olarak bugünkü Yeni Asya'da Profesör Doktor İlyas Üzüm'ün, ki Ehl-i Beyt araştırmalarında uzman bir isim, güzel bir yazısı çıktı. Kerbela faciasının yorumlanması, değerlendirilmesi ve ondan çıkarılacak mesajlar noktasında önemli bir yazı. Bazı kısımlarını paylaşalım. Şöyle başlıyor, şöyle ifade ediyor. Kerbela olayı Hicri tarih itibariyle 10 Muharrem 61, miladi tarih itibariyle 10 Ekim 680'de gerçekleşen dramatik, ciğer dağlayan acı bir olaydır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve 7 dolayında yakınının siyasi istibdat neticesi olarak şehit edildiği elem verici bir hadise. Aynı zamanda Şia'nın fırkalaşmasında büyük payı olan bu hadise, Şiilerce sine döverek, mersiyeler okunarak anılırken, harici ve habi kesimlerce kimi zaman ilgisiz kalınarak, kimi zaman da şu veya bu oranda Hazreti Hüseyin suçlanarak ele alınıp anlatılmaktadır. Oysa tarih kaynaklarının yansıttığına göre Kerbela olayının en önemli boyutu Yezid'in siyasi istibdada dayalı olarak iktidar koltuğuna oturması, buna karşı Hazreti Hüseyin'in hürriyet şeriye kılıcını çekmesi, üstadın ifadesiyle Bediüzzaman'ın hürriyet şeriye kılıcını çekmesi, sonra da olanların olmasıdır. Çok kısa olarak ifade etmek gerekirse Resulullah'ın muazzez torunu Hazreti Hasan radıyallahu anh, Müslümanların iç çekişmelerle uğraşmaması ve kan dökülmemesi için 661 yılında Muaviye bin Ebi Süfyan lehine hilafetten feragat etmiş, Emevi devleti kurulmuştur. Muaviye 10 yılı aşkın bir süre sonra oğlu Yezid'i halifeliğe hazırlamaya başlamıştır ve 20 yıllık hilafet döneminin sonunda 680 yılında vefat edince oğlu Yezid tahtın sahibi olduğunu söyleyerek koltuğa oturmuştur. İsmi bizzat Peygamber aleyhissalatü vesselam tarafından konulan, 6 yaşına kadar peygamberinin dizin dibinde yetişen, ayrıca annesi Fatıma ve babası Hazreti Ali'nin mübarek hanelerinde terbiye görmüş olan Hazreti Hüseyin, Kur'an'ın apaçık şura ve meşvereti emreden ayetleri karşısında böyle bir istibdadı, böyle bir dayatmayı elbette kabul edemezdi ve etmemiştir. Sonrasında o acı olaylar. Kerbela olayının ve bu elim olayda Hazreti Hüseyin ve yaranının şehadetiyle ilgili olarak Olayın tarihi seyri, İslami fırkaların yaptığı değerlendirmeler, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in Emevilere karşı mücadelelerinin arka planı, bu kadar haklı ve hakikatli oldukları halde muvaffak olamayışlarının sebebi, kader-i ilahi ve rahmet ilahinin onların feci akibete uğramalarına müsaade edişinin sırrı, o mübarek zatların başına gelen gaddarane muamelelerin hikmeti gibi çok yönler bulunmaktadır. Bunlardan özellikle olayın kader açısından hikmeti ve tahliline dair Bediüzzaman çok çarpıcı ve aydınlatıcı yaklaşımlar sunmaktadır. Mektubat'ta 15. mektup özellikle. Ancak hiç şüphe yok ki İslam dünyası, hatta insanlık açısından bu olayın en önemli yönü verdiği evrensel mesajlar ve bunun çağrışımlarıdır. İşaret edildiği gibi Yezid'in iktidar koltuğuna oturması tamamıyla istibdada, yani siyasi baskı ve zorlamaya dayalı olarak gerçekleşmiştir. Bediüzzaman olaya tam da bu açıdan yaklaşmakta ve şöyle demektedir. Şeriat-ı garra zemine nüzul etti, indi, ta ki zeminin yüzünü temiz ve insanın yüzünü ak etsin. Şu insaniyetin siyah lekesini izale etsin. Hem de izale etti. Fakat va esefa ki ne yazık ki muhit-i zamani ve mekaninin tesiriyle, zaman ve mekan şartlarının tesiriyle hilafet saltanata inkılap edip istibdat bir parça hayatlandı. Ki Peygamber Efendimiz bir hadisinde bunu da haber vermiş bir mucize olarak. Benden sonra hilafet 30 senedir. Ondan sonra ısırıcı bir saltanata inkılap edecek. Ta Yezid zamanında bir derece kuvvet bularak istibdat başını kaldırdığından İmam Hüseyin Hazretleri hürriyet şeriye kılıcını çekti, başına havale eyledi. Fakat ne çare ki istibdadın kuvveti olan cehil ve vahşet, cevanib-i alemde Zeynep gibi, havuz gibi Yezid'in istibdadına kuvvet verdi. Münazaratta geçiyor bu. Görüldüğü gibi Bediüzzaman İslam'ın insaniyetin kara lekesi olan istibdadı kaldırmak için nüzul ettiğini, bunu belli oranda da gerçekleştirdiğini, ancak hilafetin saltanata dönüşmesiyle istibdadın yeniden canlandığını ifade ediyor. Ardından da Yezid zamanında bir derece kuvvet bulduğunu dile getiriyor. Buna karşı Hazreti Hüseyin'in mukabelesini, yani Yezid'e biat etmeyip harekete geçmesini hürriyet şer'iye kılıcını çekmesi olarak niteliyor. Zira bilindiği gibi istibdadın bir bakıma zıddı hürriyettir. Dolayısıyla Yezid'in siyasi istibdadına karşı Hazreti Hüseyin'in ona biat etmemesi aynen ifadesini bulduğu üzere İslam'ın hürriyet kılıcını çekmekten başka bir şey değildir. Öte yandan Bediüzzaman cehalet ve vahşetin yani bilgisizlik ve şiddet yanlısı olmanın Yezid'in istibdadına kuvvet verdiğini de belirtmektedir. Bu açıdan bakıldığında Hazreti Hüseyin'in hürriyet eksenli tavrı ve Kerbela olayı günümüze çok sıcak ve çok canlı mesajlar vermektedir. Zira dünyanın birçok yerinde ve ülkemizde siyasi, dini, ilmi istibdat yani baskı, tahakküm ve zorlamalar bir biçimde devam ediyor. Bütün bu istibdadi tutum ve politikaların, bu baskı ve dayatmaların bir kısmı eş zamanlı olarak, bir kısmı gelecek yıllara ve kuşaklara dönük olmak üzere büyük Kerbelalar, büyük acılar, büyük ızdıraplar yaşatıyor ya da yaşatmaya aday görünüyor. O halde insanların acılar yaşamaması, nesillerin elemler çekmemesi, toplumların kaoslara sürüklenmemesi için başta siyasi sorumlular olmak üzere herkesin her alanda şer'i sınırları aşmayacak, dolayısıyla nefse ve şeytana köle olmayacak şekilde hürriyeti hakim kılmaları zaruridir. Zira Bediüzzaman'ın işaret ettiği gibi hangi çeşidi olursa olsun istibdat tahakkümdür, muamele-i keyfiyedir, kuvvete istinat ile cebirdir, zor kullanmak. Rey-i vahittir, tek görüşün dayatılmasıdır. Suistimale gayet müsait bir zemindir, yolsuzluklara, zulmün temelidir, insaniyetin mahiyesidir, insanlığı mahveder, insani değerleri. Aynı zamanda hürriyet dinin gönderiliş maksadıdır, istibdat şeytanın desisesidir. Hürriyet sünnete uygunluktur, dolayısıyla menbaı hayattır. İstibdat bid'atkarlıktır, dolayısıyla manevi yıkımdır, ölümdür. Sonuç olarak Hazreti Hüseyin'i anmak ve Kerbela'yı hatırlamak, tarihin sayfalarında dolaşmakla veya kuru acı çekmekle ya da gözyaşı dökmekle değil, her çeşit istibdat ve dayatmayı reddetmek, hürriyeti hakim kılmak için gerekli siyasi ve fikri çabayı sonuna kadar ortaya koymakla gerçekleşir, gerçekleşmelidir. İşte Bediüzzaman da ortaya koyduğu hizmetle, iman hizmetiyle, imanı tahkiki esas alan hizmetiyle, imanların kurtarılması ve kuvvetlendirilmesini esas alan hizmetiyle eş zamanlı olarak ve iç içe olarak bu hürriyet şer'iye mücadelesini de sürdüren bir isim, böyle bir misyonu taşıyan bir isim ve Risale-i Nur hizmeti <clears throat> bu anlamda hem iman eksenli bir hizmet olma vasfına sahip iken aynı zamanda hürriyet ve ayrılmaz bir parçası olarak da adalet mücadelesini birlikte eş zamanlı olarak bütünlük içerisinde götüren bir hizmet.
Kerbela'dan çıkarılacak çok mesajlar var. Ama en önemlilerinden birisi bu ve Profesör Doktor İlyas Üzüm yazısında bunu nazarlara veriyor. Kendisine teşekkür ediyoruz ve şehitleri rahmetle yad ediyoruz. Onların yolunda yürümeye muvaffak kılmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.